Çünkü görünmeyen tabana 10 yazacağımız için burada ben tabana koymadım bir şey. Gördüğünüz gibi logaritmada görülmeyen taban her zaman 10'dur arkadaşlar. Şimdi bize burada soruda x'i istiyor. İlk önce ben size dediğim gibi buradaki 10'u yani tabanı ne yapıyoruz? Karşıya atıyoruz. Bu taban olduğu için karşıya da taban olarak gidecek ve dediğim gibi buradaki logaritma gidecek. Artık onu karşıya attığımız için üzerindeki peki hani burası taban ya, üstteki ifade de 3x artı 25 değil mi arkadaşlar? Şurası yani. 3x artı 25 de aşağı inecek. Şöyle 3x artı 25'i aşağı indirdim ve onu karşıya atarken söylediğim gibi arkadaşlar şöyle karşıya atıyorum. Logaritma devreden kalkıyor. Ne oluyor? 10 dediğim gibi taban olduğu için yine tabana yazılıyor ve bu 2 de onun üzerine geliyor. Hemen düzenleyelim buraya. 3x artı 25 onun karesi, onun üzeri 2 olduğu için birin yanına 2 tane 0 atıyoruz. Kısa yoldan yine göstermek istedim. 3x eşittir. Bu 25 karşıya eksi 25 olarak geçecek ve buradası 75 kalacak. X'imiz de buradan her tarafı 3'e bölersek 75 bölü 3'ten 25 gelecektir. Ay, üçgen oldu. Şimdi öbür sorumuza geçelim. Söylediğim gibi ilk başta size konuyu kısaca bir bilgilendirmek için söyledim. Burada da kısa küçük bir örnekler çözelim istedim. Şimdi bize soruda yine x soruyor. O x soru işaretini sildim ki soruyu daha net bir şekilde çözelim diye. Şurayı birazcık yanlış yazmışım sanırım. Şöyle olacak. Şimdi başlıyoruz. Söylediğim gibi logaritmanın görülmeyen tabanı neydi? Söylediğiniz gibi 10. Görülmeyen taban her zaman 10'dur. Mesela şöyle bir ifade olamaz yani. Mesela bunun tabanı 2 olsun. Bunun üzerine mutlaka bir şey yazması lazım. Ama sadece burada 5 varsa diyelim. Bunun tabanı mutlaka 10'dur. Böyle kodlayabilirsiniz. Şimdi logaritma 10 tabanında gördüğünüz gibi biz onu her zaman karşıya atarız. Çünkü biz buradaki x'i arıyoruz arkadaşlar. Onu ben karşıya attım. Karşıya nasıl gidiyordu? Burada taban olduğu için. Söylediğim gibi 10 burada taban olduğu için karşıya gittiğinde de taban olarak kalacak. Değişmiyor tabanları. Şimdi onu karşıya atarken ne dedim? Logaritma devreden çıkar. Ve buradaki üstteki ifade kalır değil mi arkadaşlar? Şöyle üstteki ifadeyi de göstereyim hemen size. Üstteki ifade şurası değil mi arkadaşlar? 10 tabansa onun üstündeki ifade de işaretlediğim gibi 4x artı logaritma 3 tabanında 3 üzeri 2x eksi 8'dir.
Biz onu karşıya atarken ne dedim? Burada tabansa karşıya gittiği zaman da taban olacaktır. Burası 10 oldu. 10 üzeri 1'den de bu ifademiz 10 gelecek. Direkt 10 yazsam anlarsınız zaten. Şimdi biz ne yapıyoruz? Logaritmayı ne yapıyorduk? Direkt buradan karşıya atıyorduk değil mi arkadaşlar? Ama siz gider bunu buraya direkt karşıya atarsanız çok büyük bir yanlış yapmış olursunuz. Çünkü ben bu karşıya atmaları yaparken mesela şurada yazmıştım, silmişim. Gösterdiğim gibi mesela burada bunu karşıya atarken yanındaki ifade, yani şurada işaretleyeceğim logaritma ifadesi var ya arkadaşlar. Bu yalnız kalacak. Şu an yalnız mı? Gördüğünüz gibi yanında ne var arkadaşlar? Şöyle işaretleyeyim orayı da. Yanındaki ifade ne? 4x var değil mi arkadaşlar? O 4x'ten kurtulmamız gerekiyor bizim. 4x'ten kurtulmamız için, yani neden kurtuluyoruz? Çünkü bizim 3'ü karşıya atabilmemiz için şu işaretlediğim yeşil renkli işaretlediğim yerin, yani logaritma kısmının yalnız kalması gerekiyor. Çünkü 3'ü karşıya atacağız. Bu yüzden yalnız bırakmamız lazım. O yüzden 4x'i karşıya ne diye atıyorum arkadaşlar? Eksi 4x olarak atıyorum. Burada ne kaldı? Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 2x eksi 8 kaldı. Eşittir dedim. Bu logaritma gibi sakın kafanızı karıştırmayın. Bu direkt artı 4x diye arkadaşlar. Karşı tarafı, yani eşitliğin öbür tarafına eksi 4x olarak gider. Şimdi arkadaşlar burada bizim 10'umuz vardı değil mi? 10'umuza ne ekledik? Eksi 4x geldi karşıdan. Çünkü niye böyle bir şey yaptık? Buradaki işaretlediğim ifadeyi yalnız bırakabilmek için. Şu an gördüğünüz gibi logaritma yalnız. Logaritmanın tabanı ne peki? Logaritmanın tabanı 3. Dediğim gibi tabanda ne varsa karşı tarafa taban olarak geçer. Çünkü neden? Logaritma bu. Attık bunu karşıya. 3 attık buraya. Nasıl gidecek? Taban olarak. Ve logaritma buradan artık devreden kalkmış olacak. Dediğim gibi üstteki ifade neydi arkadaşlar burada? Şöyle işaretleyeyim. Üstteki ifade de şöyle parantezine alalım karışmasın. Üstteki ifadeyi aşağı indirirken de buradaki 3'ü şöyle göstereyim. Buradaki ifadeyi aşağıya indirirken bu ifadeyi de karşıya taban olarak gönderiyoruz. Logaritma bundan ibarettir. 3 üzeri 2x eksi 8 eşittir. Şimdi ben bu 3'ü karşıya taban olarak gönderiyorum. 3 üzeri ne oldu arkadaşlar burası? Yani şurada gösterdiğim ifade de 3'ün üzerindeki kuvvet olacak yani. Ondan bahsediyorum. 10 eksi 4x yazdım buraya. Şimdi bizim üslü ifadelerde kuralımız vardı. Tabanlar gördüğünüz gibi aynı olduğu için üstteki ifadeler birbirlerine eşit olmak zorundalar. Hemen yazıyoruz. 2x eksi 8 eşittir 10 eksi 4x'e. Söylediğim gibi tabanlar aynı olduğu için, yani tabanlarda 3 olduğu için üstlerde çizdiğim yerler birbirine eşit olacak.
Şimdi ne yapıyoruz bu denklemi gerçekleştirmek için? Bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler bir tarafa. Şimdi burada bilinmeyen x olduğu için ben buradaki x'i karşı tarafa artı 4x diye yolluyorum. Kaç oldu burası? 6x oldu. Bu 8 de buraya artı 8 diye yolluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne diye gidecek? Burada 10 vardı. 18 daha 18 oldu. Her tarafı 6'ya böldüğümüz zaman ise x buradan 18 bölü 6'dan 2 gelmiş bulunmaktadır. Bugünlük logaritma çözümlerimiz bu kadardı. Anlamadığınız bir yer varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz.